Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Muğla Milas Bozbük'e geldik. Bozbük'te Kazıklı mevkisi dediğimiz bir konumdayız arkadaşlar şu anda. Köye yakın bir yerdeyiz. Arabayla buraya kadar gelebildiğimiz, hatta arabayı hemen burada yan tarafımıza bıraktık. Arsanın içerisine, yani zeytinliğimizin içerisine rahat bir şekilde ulaşım sağlayabileceğimiz bir konumdayız şu anda. Sizlere zeytinlik tanıtmaya geldim ama öyle küçük parça değil arkadaşlar. Büyük parça zeytinlik tanıtmaya geldim. Bu bölgede bu şekilde yola sıfır olan yerlerin hepsi dönümü ortalama 1.300 ile 1.500, yani 1 milyon 300 ile 1 milyon 500 bin TL arasında dönümüne fiyat isteniyor. Bilginiz olsun. Biz sizlere burada 8900 metrekareden oluşan ve içerisinde toplamda ortalama 250 adet zeytin ağacının ve verimli zeytin ağaçlarının bulunduğu bir zeytinlik tanıtmaya geldik arkadaşlar. Yani 100 metre farkla 9 dönümlük bir zeytinlik sahibi olabileceksiniz. Biz sizlere burada bu zeytinliği 11,5 milyon TL'ye sunuyoruz arkadaşlar. 11,5 milyon TL'den tabii ki de güzel bir pazarlığımız da mevcuttur. Onu da söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar siz beni burada izlerken aynı zamanda ben sizlere hem sağdan hem sol tarafından hem denize mesafesini hem köye mesafesini rahatlıkla görebileceğiniz drone çekimlerini videoların arasına ekleyeceğim. Bunları size göstereceğim. En azından yukarıdan nasıl görünüyor, denize mesafesi ne kadar. Şimdi yol itibariyle kuş bakışı hesaplarsak çok yakın ama gideceğimiz yol güzergahı olarak hesapladığımız zaman yaklaşık 4-5 kilometre mesafemiz var. Kazıklı'nın sahiline, denizine ulaşım sağlayabiliyorsunuz. Burada köye çok yakın bir mevkideyiz. Hemen az ileride bir oluşumumuz var, köyümüz var. Bozbük'ün bulunduğu bir köyü vardır. Oraya da çok yakın bir mevkideyiz. Köyde yaz kış yaşayan birçok hanede mevcut. Hatta biz içerisinden geldik, şimdi geçtik. Hatta herkes selam veriyor birbirine. Onu da söyleyeyim sizlere. Şimdi burası arkadaşlar etrafı telle çevrilmiş olan yer. Aynı zamanda yola sıfır olduğu için taşlarla da böyle etrafı komple dönülmüş gayet güzel bir arsamız bulunuyor arkadaşlar. Kapatsana bir. Güzel bir zeytinliğimiz bulunuyor arkadaşlar burada. Dediğim gibi 9 dönüm bir zeytinlik sahibi olabilirsiniz. Eğer zeytinle uğraşmayı düşünüyorsanız, hatta şöyle direkt de gösterebiliriz. Şöyle bir tane de koparayım sizler için. Şöyle arkadaşlar komple verimli zeytin ağaçlarımızdan oluşan bir zeytinliğin içerisindeyiz. Yani normalde sizlere genelde yatırımlık zeytinlikler tanıtıyoruz. Tabii ki de buraya da örnek veriyorum. Geçen sene almak isteseydiniz, geçen sene buraların fiyatları 4,5-5 milyon falandı. Belki daha düşüğe bile bulabilirdiniz. Hani bir sene içerisinde elde etmiş olduğunuz kar zaten çok büyük bir rakam. Ha bu sene aldığınızda seneye o karı mı edersiniz?
Daha mı fazla edersiniz? Onu tabii ki de bilemiyoruz ama tabii ki de bir ekili toprağınız olmuş olacak. Ekili bir zeytinliğimiz olmuş olacak. Bu bölge gerçekten değerli bir bölgedir. Zaten araştırma yaptığınız zaman bilmiyorsanız bile biz zaten size gereken bilgileri sağlarız burayla ilgili. Evet, şöyle kısaca bir toparlayacak olursak arkadaşlar, Kazıklı denizine yaklaşık 4-5 kilometre mesafesi bulunan köye de burada ortalama 500 metre mesafemizde yer alan bir zeytinliğe geldik bugün. Bu zeytinliğimizin içerisinde ortalama 250-300 adet zeytinliğimiz bulunmaktadır ve hepsi de bakımlıdır. Hepsinden de verim alabileceğiniz bir zeytin ağaçlarının bulunduğu, zeminimizin de tamamen düz olduğu, zeytinliklerde bu çok önemlidir. Çünkü traktörle ekip biçmek istediğiniz zaman, sürmek istediğiniz zaman tarlayı engebeli olduğu zaman birazcık sorunlar yaşanabiliyor. Burası tamamen düz ayaktır. Hafiften şurada böyle bir yükseklik var ama o da hiç engel değil tabii ki de. Tamamen düz bir zemindeyiz. Arkadaşlar 11,5 milyon TL satış rakamımız var. Bu rakam üzerinden sizlere güzel bir pazarlık yapma fırsatı da sunuyoruz. Alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.